Herkes toplandı mı?
Biz Igor'la hurdalığın içindeyiz şu anda.
Tamam, ben hurdalığın tam dışındayım zaten. Gireceğim herkes gelince.
Girsene içine la.
Gerek yok, şu an uzaktan kesiyorum.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ha. Clara'cığım sen neredesin? Clara'yı yakaladılar mı lan?
Geldim.
Nike gel bakayım.
Geldim. Kısa zamanda güzel yer edindin. Kalbimde.
Rocco sen yerinde misin?
Ben arkada S U V ile bekliyorum.
Zaten üç kişiyiz. Ne Yakalanırsak yakalanalım sikerim ya.
Çek bunu önümden.
Arkadaşlar hazır mısınız? Başlayalım iş deyince. Bir Red Bull'larınızı için. Clara sen kaç.
Görüşürüz.
Ara arabayı yerleştirdiniz mi arabayı?
Gel benim yanıma
Evet.
Arabaya gitmesin bak. Toplamda dört kişi
Arkadaşlar üç deyince başlıyoruz. Bir, iki, üç.
Clara neredesin?
Durun şu an başladık, geç
Sök farı hocam. Hadi çıkalım yavaştan.
Polis geliyor.
Siren.
Polis geliyor.
Koşun koşun, arabaya koşun şimdi, arabaya koşun şimdi.
Maskeyi takmadım ben ya.
Yakalandık, geçmiş olsun.
Clara in, ben süreyim. Kim bu?
Uza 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 bin bin
bin bin bin bin.
Uza bin.
Sakin olun lan.
Bin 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 bin. Oğlum düzgün sür, sikerim belanı senin bak. Geç sağdan. Düz git düz git düz git düz git. Ha. Fazla oraya gezme de çık şimdi, Lan
Beni falan beklemeyin burada, haberiniz olsun.
Provası attım ben.
Çık soldan çık. Aman oğlum
Tutan.
Oğlum hızlı ol.
Ya seni uzatacağın yolu sikeyim ya.
Harbi uzatacağın yolu sikeyim. Bas, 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 bas.
Hayır, orada giriş
Git sağdan git.
Sağ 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 sus. Sakin olun bir.
Biliyorum biliyorum arkadaşlar, sakin amına koyayım.
Sağ sağ. Hadi.
Ben şimdi gidiyorum şeye. Lester'a gidiyorum ben.
Çıkar maskeni.
Bas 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 bas.
Ç- Bas lan şu arabayı. Aa.
Basit de abi. Üç kişi ne amına koyayım ya.
Çıkart maskeni, normaliz işte, bu kadar. Clara ne yaptın?
Ben takılıyorum öyle ya sağda solda. Bu arada dümdüz şeyin e, hurdalığın girişinde duruyordum. Polis beni hiç umursamadan yürüdü gitti, anlamadım.
Direkt satmaya gidiyor muyuz?
Hayır bekle bir şu sıcaklık geçsin bir.
Hayır, hayır, bunları- bunları-
Okey.
Şimdi biz kaç kişi yaptık Igor bu işi? Üç mü?
Üç kişi yaptık amına. Sinek işi amına koyayım.
Ben bir tane far hariç her şeyi aldım.
Bir de şeyi hiçbir zaman unutmayalım. Araba hasarlı olduğu zaman ee, adam sektirtmiyor.
Daha mı şey yapıyor? Hadi.
Adam sektirtmiyor parçayı.
Oğlum bu kadar basit bir şey, buna niye bu kadar heyecanlandınız ya?
Ya bir şey diyeceğim.
Bir şey diyeceğim. Niye amına koyayım beni sağ sol diye yönlendirdiniz?
Bir dakika dur. Bir dur.
Yarrak gibi araba sürüyorsun amına koydum sana.
Hayır biliyordum nereye gideceğimi.
Bir şey söyleyeceğim. Aynalar, e, radyo ve janttan sonra neye başlıyoruz? Ben o araba işini
Farlar,
Ben ben de
çözemedim.
farlar, farlar.
bak iki tane ayna, iki tane far, bir tane dört tane jant, bir tane radyo almışım ben.
Tamam.
Dört jant, iki ayna, bir radyo. Farları alamadım. Bilmiyordum çünkü.
Ben de bilmiyordum da işte döndüm arabanın neresini sökersem sökerim diye baktım bir. Elime ne geldiyse aldım.
Far far. Ar demek ki şunu unutmayın, arabayı çaldıktan sonra her zaman tamir ettirip oraya gideceğiz bir dahakine. Deneye deneye öğreneceğiz.
Aynen.
Adam bozuk farı niye alsın bizden baba?
Evet oğlum ilk iş la, bırak sakin ol ya. Açıyorum müziği, basıyorum gaza la.
Lan ama bu arada taktiğimiz iyiymiş.
Bayağı iyi.
Evet evet iyiydi.
İyi hadi gidelim.
beş saniye mi sürdü çıkmamız?
Beni takip edin de şeye gidelim, satmaya gidelim.
Evet.
Hemen değil, bir gidelim oraya, orada bir biraz tökezleyelim yani, bakınalım sağa sola.
Aynen öyle yaparız.
Çok basma. Igor'cum müzik vereceğim.
Ver bakayım. Bu nasıl bir şarkı?
Pardon yanlış. Telefonuma mesaj geldi, pardon. Ne vereyim?
Şimdi nah denememiz gereken büyük bir görev daha var.
He. Efendim. Neymiş?
Araba çalma görevi.
Yaparız, sıkıntı yok.
Rame Partisi seni yakalarlar.
Beni. <laughs>
Evet. <laughs> Tamam göreceğiz.
Ya bak. Şunun gidişe bak ya. Ölüm ya. Ben bu eline yaklaşamıyorum araba sürerken. Gerçekten ölüm ya.
Ya cidden tehlikeli sürüyor bu arada, elini driver falan değil.
Hem te evet işte hem tehlikeli sürüyor.
Deli amına koyayım.
Baksana amına koyayım.
Deli ya. Baba rahatız, polis polis yok, gelin şimdi nerede satarsak satalım, nerede satılıyor böyle gösterdim sadece.
Benim mahalleden alsanıza.
Aa Clara.
Dur biz alalım alalım.
Clara satalım öyle gelelim hemen, satalım öyle gelelim.
Ha.
Şu an üzerimizde bulunan çeviririz.
Okey tamam.
Önündeyim.
Gerçi doğru.
Bana kodum delisi baba baba. Baba baba baba.
Hayır bir de onun kalp ritmi sıkıntılı ya, yanına yaklaşınca daha da tehlike oluyor.
Ya. Baba baba baba.
<laughs> Baba. Baba baba.
Amına kodum delisi baba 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 baba.
Baba baba hareketlere bak.
Oy yalnız iyi yaptı.
Vuruyordu, vuruyordu ama.
Ya iyi yaptı, iyi yaptı.
Bir de Supra ölmesi.
Sprey fullledik mi uçar bu. Bir de bunun eskiden nasıl vardı?
Aynen.
Nasıl olsa var ya ananı sikeyim.
Evet.
Jaster Master hikaye.
Ananı sikim, gökyüzü ne güzel gözüküyor. Neyse ben önüme bakayım da.